Günü depremin olduğu gün sabah bizim normalde planlı bir pazartesi günü sabah 7'de bizim normalde sezeryanımız vardı planlı bir şekilde Malatya'da. Hastanemiz de ciddi zarar görünce dışarı çıkmak zorunda kaldık. 2 gün boyunca kendi araçlarımızla geldik. Akşam da zaten saat 9.30-10 civarında doktorumuz sağ olsun ameliyatımızı gerçekleştirdi. Sadece işte üzerimizdeki doğal kıyafetlerimizle, işte pijamalarımızla, eşofmanlarımızla dışarı çıkmak zorunda kaldık. İşte girebileceğimiz hiçbir yer yoktu. Zaten bir can havli.
Hastanede o sırada da hasar gördü değil mi?
Tabii tabii.
Hastanenin
Pazartesi günü deprem sabahı bizim planlanmış bir şekilde sezeryanımız vardı. Doktorumuz o şekilde öngörmüştü. Dolayısıyla hazırlıklarımızı yapıp pazartesi sabahı doğumu beklerken gecesinde 4.30 gibi, saat 4.30 civarında depremle uyandık. Dolayısıyla şiddetli bir depremdi. İşte can havliyle dışarı çıktık hazırlıklarımızı alamadan. Yoğun kar yağışı, hava şartları nedeniyle 2 gün araçta, kendi aracımızda konaklamak zorunda kaldık. Dolayısıyla ağır bir hasar vardı. Gidebileceğimiz ya da sığınabileceğimiz bir yer yoktu. Hastanemiz de ağır hasar almıştı. Dolayısıyla planlanmış bir şekilde Mardin'e seyahat etmek zorunda kaldık depremin 3. günü. Mardin'deyken Elazığ'da bir ara verdiğimiz zaman devletimizin AFAD için yetkililerimizin göndermiş olduğu uçakların dönüşte boş gitmemek adına depremzedeleri aldığını öğrendik. Bir gün de Elazığ Havalimanı'nda konakladık. Orada kalmak zorunda kaldık. Dolayısıyla çarşamba günü akşam 4.30 civarında oradaki kalkan uçakla İstanbul'a geldik. Hastanemiz sağ olsun bizi önceden bilgilendirmiştik. Bizi iyi bir şekilde karşıladılar. Acil bir şekilde müdahale edip akşam saat 9.30-10 civarında da çocuğumuzu kucağımıza aldık. Allah'a çok şükür.
Durum nasıl efendim çocuğun?
Durumumuz çok iyi, çok şükür. Sağlıklı bir şekilde annemiz de bebeğimiz de çok şükür sağlıklı. Hamdolsun. Yani şu şartlarda sevinebileceğimiz tek sebep bu. Arkada dostlarımızı bıraktık, arkadaşlarımızı bıraktık, akrabalarımızı bıraktık. Hala enkaz altında kalanlar var, vefat edenler var. Yani bu kötü günlerde bir nebze olsun çocuğumuzun doğumu bize biraz neşe verdi, huzur verdi. Böyle yani durum bu şekilde gerçekleşti.
Bundan sonra ne yapacaksınız, nerede kalacaksınız efendim?
Yani dediğim gibi apartmanımız, yani kaldığımız apartman ne durumda bilmiyoruz. Ciddi hasarlar var ama <clears throat> teknik açıdan temelde ya da kolonlarda bir şey olup olmadığını bilmiyoruz. Şu an bir araştırma başlatılmış. Yani önümüzdeki haftalarda süreç belli olacak ama ciddi bir hasar olduğu kesin. Yani hayatımıza ya kendi memleketimizde uygun şartlarda ya da çevre illerde bir şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Yani bu süreçte de buradaki akrabalarımız sağ olsun, dostlarımız bizi burada misafir edecekler. Artık çocuğumuz biraz daha kendine gelene, toparlayana kadar bir müddet burada kalmayı düşünüyoruz.
Durum bu şekilde.
Zaten pazartesi günü için bir şey sezaryen hazırlığımız vardı öncesinde. Tabii gece saat 4.30'da depremle sarsıldık. Yani planlanmış olan bir sezaryenimiz gecikmiş oldu bu vesileyle ama tabii yaşanmış olan ağır kış şartları, ondan sonra açlık falan vesaire bu tarz şeyler de olunca bizi bayağı zorladı. Bir de açıkçası endişelerimiz oldu. Hani bebek sağlıklı mı, nasıl olacak, sonuçta sezaryenin gecikmiş olması bizi etkileyecek mi diye. Bu noktada olumsuz düşüncelerimiz oldu ama yine de buna çok şükür Elazığ aktarmalı olarak buraya ulaştık.
Hı hı.
Hastanede de sağ olsun bize yardımcı oldu bu konuda. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar sağ olsun personel olarak bütün herkes.
Hı hı.
Bu konuda Allah razı olsun herkesten.
Hı hı.
İnşallah bizim gibi böyle yani zor durumda olan insanlar da bir şekilde bu şeylerle böyle buralara ulaşarak rahatlamış olurlar. Temennimiz o yönde. Bütün milletimize de bu noktada da Rabbim yardımcısı olsun. Çünkü gerçekten zor bir süreç. Çok büyük bir korku, endişeler çok büyük. Sonuçta hani hayatımızı tekrar nasıl idame ettireceğimizi de bilmiyoruz açıkçası. Bundan sonra neler nasıl gelişecek bilemiyoruz. Ama çok şükür en azından bebeğimizi sağlıklı bir şekilde kucağımıza aldık. Her şey güzel gidiyor şu anda. İnşallah bundan sonrası da her şey daha iyi olur.